Sevgili arkadaşlar merhaba. İlk ünitemizden bir soru. Güzel bir soru. Siz durdurun, önce bir okuyun. Ben başlıyorum. Bismillah. Dünyanın eksen eğikliği ve yıllık hareketine bağlı olarak 4 önemli gün vardır. Bu günler mevsim başlangıcı olduğu için gün dönümü adı da verilir. 21 Mart, 23 Eylül, ekinoks tarihleri, 21 Aralık, 21 Haziran gün dönümü, solstis tarihleridir. Bu 4 önemli tarih demişti ya, bunlar 21 Aralık, 21 Haziran, 21 Mart ve 23 Eylül'dür arkadaşlar. Gün dönüm solstis tarihleri gündüz sürelerinin uzamaya ve kısalmaya başladığı tarihlerdir. Aşağıdakilerden hangisi 21 Mart tarihinde yaşanan durumlardan biri değildir? 21 Mart arkadaşlar, bugün 27 Mart, 6 gün önce. Keşke okullar tatil olmasaydı da yanınızda olsaydık, o günü kutlardık değil mi sevgili arkadaşlar? Neydi 21 Mart'ta? Kış biter, ilkbahar başlar kuzey yarımkürede. Ve gece ve gündüz süreleri eşittir sevgili arkadaşlar. Güneş ışınları ekvatora dik gelir. Artık gündüz süreleri gece sürelerinden daha uzun olmaya başlayacak 21 Mart'tan sonra. Bakalım şıklara. 21 Mart durumlardan biri değildir. 3 tanesi doğru, biri yanlış olacak. Güneş ışınları ekvatora dik düşer. Öyle dedik değil mi? 21 Mart'ta ve 23 Eylül'de güneş ışınları ekvatora dik düşer. 21 Mart ve 23 Eylül'de. Bu doğru. Bütün dünyada gece ve gündüz süreleri eşittir. Evet arkadaşlar, 21 Mart ve 23 Eylül'de bütün dünyada gece ve gündüz süreleri eşittir. C şıkkı. Güney yarımkürede sonbahar, özür diliyorum yanlış okudum. Kuzey yarımkürede sonbahar, güney yarımkürede ilkbahar başlangıcıdır. Yanlış arkadaşlar. Kuzey yarımkürede, yani bulunduğumuz yarımkürede, güzel ülkemizde sonbahar değil ilkbahar başlar. Bu yanlış. Cevap C şıkkı. D'ye bakalım. Bir meridyen üzerindeki bütün noktalarda güneş ışını aynı anda doğup aynı anda batar. Meridyen neydi? Şu dikey çizgilerde değil mi sevgili arkadaşlar? Şurayla şurası böyle dünyanın etrafında böyle dönüyor ya sevgili arkadaşlar. Aynı anda güneşi görürler ve güneşi aynı anda kaybederler. Yani bu da doğru. O yüzden cevap C şıkkı sevgili arkadaşlar.